<laughs> Çek hadi gel. <laughs> Tavşana gibi düşürmüşsün. Fare mi tavşan mı neyse artık fare. Ne? Dur takıldı. Çek. Aha düştü. Günaydın. Biz kalktık. Melis saat 8'de kalktı. Bir tane eve bakmaya gideceğiz. Yine yer evi. Bunun ön bahçesi yok ama geçenki gibi ön bahçesi yok ama arka bahçesi kocaman. 4 odalı yine. 4 yatak odalı yani. Bir de bir salonu var işte. Onunla işte randevu aldım ben az önce. Almıştım zaten. Randevuyu değiştirdim diyeyim. Çünkü bugün Melis geç kalktığı için öğlen uykusunda geç uyuyacak. Geç uyuyacağı için de geç kalkacak. Saat 3 çeyrek var yetişemezdik. O yüzden saat 3.30'a aldım o randevuyu. Bir tane daha ev vardı ama ondan haber bekliyordum. Bakalım arayacaklar saat 10'da birazdan arayacaklar işte. Ona göre ikisini de arka arkaya bakacağız. Olursa. Olmazsa sadece bir tanesine bakacağız artık. Fark etmez. Şimdi bir iki tane daha ev arayacağım. Aramıştım zaten, haber bekliyordum da hala aramadılar beni geri. Başka bir şehirde. Onda pazartesi için. Bakalım. Birkaç tane bakalım da hazır olsun elimizde, hemen bir tane seçeriz ev kiralamaya gibi. Tak fareleri. Aferin. Takamadın kız. Tak. Faresiz de gitmiyor. İlla takılı kalacaklar. Faresiz yola çıkmam abi. Yine çıkarttın ya. Aha düştü. Aha düştü. Tamam tamam, sinirlenme hemen. <laughs> Ha paralarını düşürdün. Aha da paralar gitti. Çingene. <laughs> Yerim seni.
Neye geldik? İki tane ev bakacaktık ama bir tanesi maalesef kiralanmış bile. O yüzden bir tane kaldı geriye. Bayağı üzüldüm. Çünkü hani ne kadar opsiyonumuz olsa o kadar daha iyi olurdu. Hani buraya kadar gelme oldu. Evler güzel, apartman ama gördün mü? Şimdi şey kapandı.
Görmedim.
Kapandı şimdi, ağaçlar şeyler var. Apartman da ama güzeldi. Düz gidiyorum.
Ya gördüm.
Suyun kenarında. Biraz sonra 180 metre sonra sanırım şuradan. Bu evlerden bir tanesi. Buradan sağa döneceğim. Yok bu değil, bir dahaki. Bu evlerden bir tanesi. Bu tip ev yani. Dışarıdan böyle görünüyor. Şimdi biraz sonra gösteremeyeceğim ama. Yine evin içini gösteremeyeceğim ama broşür falan alacağız tabii ki. O zaman yine resimlerden gösteririm. Biraz mahalleye de bakmamız lazım. İleride çocuklar oynuyor. O da iyi bir şey. Yani çocuklu mahalleler her zaman iyi olur. Biz geldik, eve geldik. Var ya, emlakçı sanki acele içindeydi. Eve girdiğimiz gibi hemen yukarı çıkalım. O da bu, o da bu, o da bu, mutfak bu. Ondan sonra bizi hemen sanki bilmiyorum bir randevuya mı geç kalıyordu. Yine hepsini görebildik tabii ki de. Hani sanki emlakçının acelesi vardı. Onu kesinlikle öyle hissettik. Olsun, sorun değil çünkü her şeyi yine görebildik. İstediklerimizi sorabildik. Evi çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Eve gittim. Broşür vermedi, onu da vermedi. Eve gittiğimizde internetten resimleri gösteririm. Ev tamamen öbürünkinden bile, ilkinden bile tamamen bitmiş. Duvarlar bembeyaz, yepyeni boyanmış. Yerler her taraf bembeyaz. Yani bütün ev bembeyaz, aynı otel gibi. Taşınması daha kolay olur. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Direkt evin içine gir, otur. 4 yatak odalı.
Bahçesi büyük arkada. Evde resimleri gösteririm. Büyük ev, geniş ev, öbürkü gibi büyük geniş. Çok hoşuma gitti. O yüzden İlhan'a diyorum hani çok şey yapmayalım. Çok düşünmeyelim. Dedik emlakçı pazartesi ve en geç salı size bildiririz diye. Mahallesi de çok güzel. Mahallesi sakin. Çok yakında bir anaokulu var. Onun arkasında bir okuldan sonra işte çocuklara bakmak için Kinderdagverblijf diyorlar. O var. Gayet çocuklu bir mahalle. Sakin, güzel bir mahalle. <laughs> Yeah. Melis'i biraz gezdireceğiz. Kızcağız arabada git gel yaptı. Yani dışarıda gezemedi. Hadi oynasın dışarıda. Bir gezsin. Değil mi? Hop. <laughs>
Önüne bak kızım.
Önüne bak bir tanem.
Kız kızım orası.
Binsene. Otursana.
Gel. Gel. Gel.
<laughs>
Çok ağır geldim.
Evet. <laughs> Hemen geldi. Hemen sen de mi istiyorsun? Sen de mi bu yapsan?
Düşersin öyle tutmazsan. Gel.
Melis.
Umurumda değil ki.
Melis.
Nereye kız?
Size evi göstereyim. Bu oturma odası. Bomboş. Melis arkada ses yapıyor, ona bakmayın. <laughs> Oturma odası. Bu da oturma odasının diğer yanından çekilmiş resim. Bu mutfağı. Bu da diğer tarafından mutfak. Bu birinci yatak odası. Bu en küçük yatak odası, ikinci yatak odası.
Bu da çatıdaki yatak odası. Bu da resim çekmişler. Bu banyosu.
Büyük yatak odası yok orada. Büyük yatak odasını çekmemişler.
Evet, çekmemişler. Bir tane daha yatak odası var. İki tane büyük pencereli. Onu yok. Ama bir tane daha çok büyük boylu, yani çok büyük geniş bir tane şey var. Yatak odası var. Bu da çatıdaki şuradan şu borunun arkasında bir kapı var. O burada yatak odasına giriyorsun. Bu ön taraf. Ha, çekmişler burada.
Tamam.
Bu da ana yatak odası. Yani en büyük yatak odası bu. İşte master bedroom diyorlar. O da bu. Bu da bahçesi. Gayet şey, buraya çıktığınızda komşuları gerçekten hiç görmüyorsunuz. Yani o kadar privacy var ki. Hiç kimse içeriye bakamıyor, siz dışarıya bakamıyorsunuz. Yani gayet rahat. Bu da bir yandan bakılmış. Bu kadar. Ev bu. Gayet yani tam böyle dediğim gibi girilecek, her taraf <laughs> bembeyaz bitmiş bir şekilde.
Renkli mobilyalarla canlandırırsın işte.
Evet. Bence çok güzel. Biz çok beğendik. Evin metrekaresi de 115 metrekareymiş. Yani burada da yazıyor zaten. 115 metrekare. Toplamda 400. Inhoud ne oluyor Türkçe'de?
İçeriği ne o, ne dedin o?
Ne, kübik metre diyorlar ya.
Hacmi.
Ha, bak burada da yazıyor zaten. 4 tane yatak odası var.
Melis'in banyosunu yaptım. Annesi uyuttu. Şimdi işte oturuyoruz beraber. Belki film bakarız ya da bilmiyorum. Tuğba edit yapacakmış. Benim çok uykum var, çok yorgunum. Belki uyurum. Bilmiyorum, bakalım. Belki biraz filmin yarısına başlarım, sonra bitiririm. O da olabilir. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.